Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ama dur, neden? Kafana dur. Şimdi durmayacağız aslında, dur. Ne geldi bakalım? BMW geldi. BMW M3. 7'yi hak eder. Louis Lamborghini geldi. Severim ama 5 diyeceğim ya. Ferrari gelirse direkt. Mini Cooper geldi, 9'a koyalım. Audi geldi. Bu 6'yı hak eder. Bunu 8'e koyayım.
1'e koy.
Abi az önceki videoda bile koymuştum zaten. Saçma ama az önceki videoda. Dur, bu neymiş? Mercedes. Ya of. Değiştirme yok mu ya? Ona koyayım. Dur 4.
Ona mı koyacaksın cidden?
BMW klasik. Oy, benim adamımsın. Ferrari geldi bir. Mercedes geldi. 3, 1, 2. Audi geldi. Kadro çok güzel.
Beğendin mi listeyi?
Beğendim Ferrari. Görüşürüz. Bu arada dur dur dur. Kapatma. Arkadaşlar bu videoyu yorumlara göre yaptım. Ben istemedim. Çünkü bir tane arkadaşımız bizim sınıftan bir A'dan Alparslan Taşkent diye birimizi istedi. Alparslan Taşkent'i kırmadım. Ben de araba sıralamayı, ne diyorum ya? Araba sıralayayım dedim. Görüşürüz herkese. Bay bay.